Çok yoğun gündem.
Çok iyi
Ben
Çok iyi oldu başkanım çünkü
çok yoğun gündem.
Çok iyi
Ben
Çok iyi oldu başkanım çünkü
Çok sağ olun.
Herkese merhabalar. Sayın İl Başkanım, Genel Başkanımızın Başdanışmanı ve Kılıçdaroğlu Gönüllüleri Koordinatörümüz ve bugün bu toplantıya katılan değerli arkadaşlarım, bugün vaktini ayıran tüm dostlar, hoş geldiniz. Bugün bu toplantının amacı Kılıçdaroğlu Gönüllüleri çalışmaları nedir? Nasıl bir programı var? Bu çalışmalarla ilgili önümüzdeki süreçlerde yapılacak çalışmalarla ilgili bir bilgi alışverişi yapmak için bugün bu toplantıyı yaptık. Çok farklı kesimlerden ve farklı çevrelerden arkadaşlarımız aramızda. Farklı siyasi partilerden katılan arkadaşlarımız burada. Farklı STK'lardan ve sivil toplum örgütlerinden arkadaşlarımız burada. Genç avukatlar, akademisyenler, iş dünyasında bulunan genç vizyonist arkadaşlarımız burada olacaklar. Bugün interaktif bir toplantı yapacağız arkadaşlar.
Hanımlar, beyler ve sevgili çocuklar, hepiniz hoş geldiniz. Sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Sevgili dostlarım, tarih her dönemde milletleri zorlu sınavlardan geçirir. Kriz dönemleri yaşanır. Ancak güçlü milletler zor zamanlarda birbirlerine kenetlenmeyi, bir araya gelebilmeyi becerebilen milletler bu krizlerden güçlenerek çıkar. Bizim tarihimiz bunun örnekleriyle dolu. Çanakkale bunun bir örneği, Kurtuluş Savaşı bunun bir örneği, 74 Kıbrıs Barış Harekatı bunun bir örneği. Şimdi yeni bir siyasi ve ekonomik buhranla karşı karşıyayız. Bu millet yeniden sınanıyor tarih önünde. Bizi buradan güçlü biçimde çıkaracak şey, hangi inançta, hangi siyasi görüşte olursa olsun, bu memleketin çocuklarının geleceğinden endişe eden, yarınlarımızı düşünen, toplumun bütün kesimlerin bir araya gelip bu işte elini taşın altına koyması. Ben bu topluluğu bu çabanın ve bu anlayışın bir ürünü olarak görüyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vermeyebilirsiniz. Farklı inançlardan, farklı siyasi geleneklerden gelebilirsiniz. Kamu göreviniz sizin partiye üye olmanıza engel olabilir. Ama bir şey biliyoruz, bu memleketi bu siyasi ve ekonomik buhrandan, bu tek adam rejiminden kurtarmamız lazım. Onun için bir araya geldiniz. Ben şimdiden başta bu işin organizatörleri, sevgili arkadaşlarım olmak üzere emek veren yönetici arkadaşlarıma, sizlere başarılar diliyorum. Yolunuz açık olsun. Ben de genel başkan gibi tekrar edeceğim. Geliyor gelmekte olan. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Sağ olun.
Kılıçdaroğlu Gönüllüleri İletişim ve Kılıçdaroğlu Gönüllüleri İletişim ve
Şimdi bir yolculuğa çıktık. Bu gönüllü bir yolculuk. Yolu her şeyden önce bizim için önemli ve anlamlı kılanın da şu olduğunu düşünüyorum. Biz acaba mı demediğimiz, şüphe etmediğimiz, kafamızda soru işareti barındırmadığımız bir liderin yolculuğuna yoldaşlık ediyoruz. Bu yolculukta günün sonunda süreci güzel tamamlamak istiyoruz. Doğru politika üretmek istiyoruz. Ve üretilen politikayı da sahada doğru bir iletişimle insanlara, vatandaşlarımıza anlatmak istiyoruz. Kemal Kılıçdaroğlu'nun izlediği politikaları sahada, burada bölge koordinatörü arkadaşlarımız var. Onlar sahada anlatıyorlar, ev ev geziyorlar, kapı kapı geziyorlar. Ben de burada naçizane bu süreçle alakalı Genel Başkan'ın çizdiği politik hattı sahada nasıl anlatacağımıza dair birkaç bir şey söylemek istiyorum. Şimdi öncelikle bizim yıllardır şahit olduğumuz, burada birçok insanın şahit olduğu en önemli şeylerden bir tanesi şu: dinlemek. Çevremizdeki bazı insan grupları, bazı arkadaşlarımız dinlemeyi pek sevmiyorlar. Konuşmayı daha çok seviyorlar. Bizim burada öncelikle dinlememiz, dinledikten sonra da genel başkanımızın ortaya koyduğu politik hattı sahada doğru bir şekilde anlatmamız gerekiyor. Tartışmalar oluyor, adaylık tartışmaları oluyor, iktidarla tartışmalar oluyor. Tartışarak herhangi bir savaşın kazanılması mümkün değildir. Biz tartışmayacağız. Bildiğimizi, bizim için doğru olanı politik hattımızı ortaya koyacağız. Her konuşmamızda bizlerle beraber bu yolculuğa katılan arkadaşlarımızın, liderimize Kemal Kılıçdaroğlu'na yoldaşlık edecek arkadaşlarımızdan da beklentilerimiz şunlar. Sahada konuşurken enerjik olmayı, iyimser olmayı, kararlı ve cesur olmayı bekliyoruz. Çünkü başında da söylediğim gibi bizim arkamızda bir acaba ya da bir şüphe yok. Biz liderimizden, gönüllüsü olduğumuz Sayın Kılıçdaroğlu'ndan eminiz.
Bazı bölgelerde propaganda sanatını işlerken duygusal dili kullanmak ya da bölgesel, işte Güneydoğu bölge sorumlumuz burada, bölgesel araçları etkin kullanmamız gerekiyor. Zaman zaman bunlarda partiler bile geri kalabiliyorlar ama biz bu yolun başında bunları konuşmayı doğru buluyoruz ki yarın bu hatalara düşmek istemiyoruz. Mesela sosyal medya hesaplarımızı yönetiyoruz. Sosyal medya hesaplarımızda da bu aslında basın ilişkilerimizde de böyle olacak. Her şey tek kanaldan ilerleyecek. Mesajımız net olacak. Biz Kılıçdaroğlu'nu bu ülkenin 13. Cumhurbaşkanı olarak görmek istiyoruz ve mesajımızı da tek kanaldan iletmeye devam edeceğiz.
Geliyor. Bu Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylaştırma çalışması her şeyden önce. Yani bizler şunu düşünen insanları bir araya getirmeye çalışıyoruz. Türkiye'nin artık yorulduğunu, Türkiye'nin bu yükü daha fazla kaldıramayacağını ve bir an önce Türkiye'de bir değişim olmasını gereken insanları inanç fark etmeksizin, siyasi partisi fark etmeksizin, geçmişi fark etmeksizin bir araya getirmeye çalışan bir çalışma. Yanıtını aradığımız ve yanıtını vermeye çalıştığımız bir soru var. Kemal Kılıçdaroğlu Türkiye'ye Cumhurbaşkanı adayı olmalı mı? Biz genelde bu toplantılarda neden böyle düşündüğümüzü, Türkiye'nin neden Kemal Bey'e ihtiyacı olduğunu anlatmaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadar. Ve insanların kafasında bir soru işareti var mı? Ya da insanlar bu süreçle ilgili ne düşünüyor? Bunu biraz daha berraklaştırmaya çalışıyoruz.
Bunun duyurulması gerekiyor. Çünkü sağlıklı insan her yerde iş bulabilir. Bu sağlıklı insan gider garsonluk yapar, işte aşçı olur vesaire ama özel gereksinimli bir bireyden bunu bekleyemeyiz. Kendi adıma söylüyorum ya da. Kotanın artırılmasını, %6 olmasını ve tüm engellilerimizin iş sahibi olması gerekiyor. Kendi ayaklarımızın üzerinde durmamız gerekiyor. Ailelerimize muhtaç olmamamız gerekiyor. Çünkü ailelerimizin bugünü var, yarını yok. Bunun bilincinde olmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Bütün annelerin de özel gereksinimli, özel gereksinimli olmayan tüm annelerin de buradan ellerinden öpüyorum. İyi ki varsınız, iyi ki hayatımızdasınız. Umarım buradan genel başkanımızdan da rica ediyorum. Özel gereksinimli bireyleri sadece toplayarak bir